Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi satranç oyununun en zor konularından bir tanesi olan uygun haneler teorisi, başka bir adıyla karşıt haneler konusunu beraber işleyeceğiz. Ee, bunu öğrenmek biraz zor. Fakat öğrendiğiniz zaman piyon oyun sonları için gerçekten sizi çok rahatlatacak. Ee, uygulamaya dökebilirseniz eğer bunu, nasıl çalıştığını eğer öğrenebilirseniz gerçekten piyon oyun sonları için e, sizin elinizi çok rahatlatacak ve çok istifade edeceksiniz, çok yararlanacaksınız bu konudan. Karşıt haneler dediğimiz haneler karşı karşıya olması gerekmiyor. Rakip şah eğer H üç karesini işgal ederse benim F iki karesini işgal etmem lazım. Eğer rakip şah G beşte olursa benim G üçte olmam lazım gibi rakip şahın olması gereken ve sizin olmanız gereken kareleri tespit etmeniz gerekiyor. Sonrasında ise rakip o kareye gittiği zaman siz onun karşıtı olan kareye geçeceksiniz. Uygulamada biraz daha rahat kavrayabilirsiniz. Bu konu Grigoriev tarafından bin dokuz yüz yirmi bir yılında hazırlanmış olan bir çalışma, bir etüt. Bu çalışmada öncelikli olarak biz karşıt haneleri bulmak için kritik haneleri tespit ediyoruz. Yani benim şahımın girdiği zaman oyunu kazanabileceği haneleri tespit ediyoruz. Şimdi benim şahım eğer B üç karesini işgal edebilirse o zaman ben bu oyunu beyazlarla kazanabilirim. Veya benim şahım E iki karesini eğer işgal edebilirse ben bu oyunu beyazlarla kazanabilirim. Çünkü ben E iki işgal ettikten sonra siyah şah hangi hamleyi yaparsa yapsın ben E üçten girerim, sonrasında piyonumu sürerim. Şahımla D üç karesini işgal eder, sonrasında da C üç karesindeki piyonu yerim. Ya da benim şahım eğer B üç karesini işgal ederse siyah şah sadece D dörtten tutabilir. İkinci hamlemde ben B dört yaparım. Şah piyonu terk etmek zorunda olduğu için gelirim ve buradan piyonu yerim. Yani benim için buradaki kritik haneler E iki ve B üç haneleri. Eğer ben bu kritik kareleri ele geçirebilirsem o zaman oyunu kazanabilirim. Kritik kareleri tespit ettikten sonra artık karşıtı olan kareleri benim tespit etmem lazım. Ben B üç karesine nereden girebilirim? B üç karesine girebileceğim, kritik B üç karesine girebileceğim tek kare hangi kare? A iki karesi. Çünkü burayı rakibin piyonu tutuyor. Ben A iki karesinden girdiğim zaman benim rakibimin ya B dört ya da A dörtte olması lazım. Ama B dörtte olmak rakibime geçiyor. Yani A iki karesinin karşıtı olan haneler B dört ve A dört haneleri. Peki benim E ikiye girmem lazım. E ben E ikiye girmek istiyorsam nereden girebilirim?
D'den ve E'den girebilirim. Rakip nereden tutabilir? F'den ve E'den tutabilir. Şimdi benim amacım iki kritik haneyi işgal etme tehdidiyle bu kritik hanelerden bir tanesini ele geçirmek. Dikkat ederseniz siyah şah hiçbir şekilde üçüncü yataydan aşağıya inemiyor. Çünkü indiği anda benim piyonum ilerlemeye başlar ve siyah şah ona yetişemez. Benim amacım bu iki kritik hane arasında hareket ederek rakibime en zor duruma bırakan anda bu kritik hanelerden bir tanesini hareket ederek bu kritik haneyi ele geçirmek. Şimdi ben şunu biliyorum. Benim A iki hanesinin karşıtı olan hane B dört hanesi. Ben A ikiye girdiğim zaman beyazla rakip de B dörde girmek zorunda. Eğer girmezse oyunu ben kazanacağım. Aynı şekilde ben E ikiye gireceğim zaman rakip ya F üçte olması lazım ya E üçte olması lazım. Fakat ben E birdeyken eğer rakibim E üçte olursa o zaman ben şahımı D bire getiririm. Örneğin burada yanlış hamle yapayım. Şah E üç. Her zaman opozisyon diyorduk ya. Opozisyon burada işe yaramıyor çünkü burada farklı bir konum var. Şah E üç, şah D bir geldiğim zaman şimdi siyahlar ya şah D bir yapacaklar ya şah F üç yapacaklar. Şah F üç yaptıkları zaman, ki yapmak zorundalar çünkü ben buradan anahtar kareye girmekle tehdit ediyorum. Kritik kareye girmekle tehdit ediyorum. O zaman da artık benim A iki üzerinden B üçe girmeme engel olamazlar. Çünkü B dört karesi, A ikinin karşıtı olan B dört karesi savunulmuyor. O zaman şah E bir hamlesi, şah E bir karesinin karşıtı olan kare şah E üç değil. Çünkü şah E üç olduğu zaman iki kritik haneyi, özür dilerim, iki tane anahtar kareyi siyah şah savunabileceği bir karede bulunamıyor. Ya D dört ile gelip benim A ikiye geldiğim anda B dörde gelerek benim karşımda duracak ki o zaman da E iki kritik hanesini bırakıyor. O zaman şimdi ben birbirinin karşıtı olan bir grubu buldum. Diğer grup da şu. Şah E birdeyken rakibin şahının E üç, pardon F üçe gelmesi lazım. Eğer F üçe gelirse beni zaten ne yapıyor? E ikiye sokmuyor.
O zaman bir diğer karşıt haneleri buldum. F üçteyken, pardon E birdeyken benim şahım rakibin F üçü işgal etmesi lazım. Ben D bire gittiğim zaman şimdi gene E ikiden girmeyi tehdit ediyorum. Rakibimin de E üçe gelmesi lazım. Şu anda ben üç adet karşıt hane buldum. Bu üç adet karşıt hane benim işime yarayacak. Daha doğrusu siyah olarak savunmam için işe, işime yarayacak. Bana yol gösterecek. Rakibim kırmızı kareye giderse ben de kırmızı kareye gideceğim. Rakibim eğer yeşil kareye doğru yolculuğa çıkarsa ben de yeşil kareye doğru yolculuğa çıkacağım ve savunacağım. Onun da üç hamlesi var, benim de üç hamlem var. Onun da bir hamlesi var, benim de bir hamlem var. Kırmızı kareye giderse eğer beyaz ne yaparsa yapsın siyah onun karşıtı olan haneye gelerek oyunu berabere yapabilir. Beyazların başka bir manevrası yok. Başka bir yapabilecekleri bir şey yok. Gördüğünüz gibi geldiğimde birbirinin karşıtı olan hanelerde onu savunabildim. Ama benim burada işime ne yaradı? Karşıt haneler teorisi yaradı. Eğer ben karşıt haneleri tespit edemeseydim ve ilk başta şah E üç gelseydim, rakibim E üçün karşıtı olan D bir hanesine gelirdi önce ve sonra derdi ki bana seçimini yap. Benim B üç karesine girmeme mi izin vereceksin yoksa E iki karesine girmeme mi izin vereceksin? E iki karesine girmesine izin verdiğinde de basitçe rakibin piyonuna sarkıp piyonu alırdı. O yüzden siyahların burada gelmeleri gereken uygun hane E birin karşıtı olan hane F üç hanesi ve F üçe gelerek konumu siyahlar berabere yapabilirler. Bir de beyazların lehine olan bir örnek bakalım. Şimdi bu konumda bin dokuz yüz on iki senesinde Fahrini Alepin oyununda ortaya çıkmış olan bir konum. Alepin, siyahlar burada. Ee, şimdi biz gene karşıt haneleri tespit edeceğiz. Şimdi benim kritik hanem şu, anahtar hanem şu. Eğer ben beyazlarla B üç karesine girebilirsem, hamle sırası beyazlarda B üç karesine girebilirsem oyunu kazanabilirim. Bu kare benim için kritik bir kare. Ben buraya girdiğim zaman, bu anahtar kareye girdiğim zaman oyunu kazanabilirim. Şimdi ben bu bilgiyi biliyorum. Siyah olarak benim rakibimi o kareye sokmamam lazım. Beyaz içinse o kareye girmesi lazım.
Siyahlar bunu ne şekilde yapabilirler? Rakipleri C beş karesine geldiği zaman B altıya girmek tehdidiyle C beş karesine geldiği zaman siyahların yapması gereken şey rakiplerini C yedi karesinde karşılamak. Beyazlar C beşe geldiği zaman siyahlar C yediye gelir ve o zaman da konumu savunabilirler. Şimdi beyazlar buraya giremez. O zaman ben birbirinin karşıtı olan karelerden iki tanesini buldum. Bunlar hangi kareler? C beş ve C yedi kareleri. Aynı şekilde siyahlar C yediye geldiği zaman beyazlar C beşe gelirse siyahlar terk etmek zorunda C yediyi. Örnek verelim. C beşe geldikleri zaman beyazlar gelirler. C pardon. Siyahlar C yediye geldiği zaman beyazlar C beşe gelirler. Sonrasında siyahlar terk etmek zorunda kalır B altı karesini ve beyazlar B altı karesine girerek oyunu kazanırlar. Yani bunlar birbirinin karşıtı olan kareler. Bir diğer durum şu. Siyahlar pardon. Siyahlar eğer D sekizde olursa ve beyaz şah da D altıda olursa hamle sırası siyahta olduğu zaman siyah C sekize gider. Biz piyonu süreriz ve oyunu kazanırız. Zaten bunu biliyorduk. altıncı sırada olan bir piyon olduğu zaman o pozisyonu eğer beyazlar ele geçirebilirse o durumda oyunu kazanabiliyordu. O zaman ben diğer birbirinin karşıtı olan iki kareyi buldum. Bunlar D altı ve D sekiz kareleri. Bir diğer üçüncü birbirinin karşıtı olan kare var. O da gördüğünüz gibi siyahlar C sekiz karesinden hem C yedi karesine hem de D sekiz karesine gidebiliyor. Ben de D beş karesinden hem C beş karesine hem de D altı karesine gidebiliyorum. Yani bir yeşil bir kırmızı kareye. O da bir yeşil ve bir kırmızı kareye gidebiliyor. O zaman D beş karesi de C beş karesinin karşıtı olan karedir. Bu kareler, renklerle çizdiğim kareler birbirinin karşıtı olan karelerdir. Başka karşıt karem var mı? E şimdi ben hem C beş karesinden hem D beş karesinden yeşil ve sarı karelere gidebiliyorum. Gördüğünüz gibi. O zaman bu kareler de, yani D dört ve C dört de D sekizin karşıtı olan karelerdir. Tekrar ediyorum, D dört ve C dört aynı D altı gibi D sekizin karşıtı olan karelerdir. Şu anda ben karşıt karelerimi çizdim.
Peki ben niye D dört ile C dört karelerini çizdim? Çünkü size bahsetmiş olduğum o üçgen manevrasının yapıldığı yer iki tane aynı renkte karenin bulunduğu yerlerdir. Ben aynı renkteki kareye iki kez giderek rakibimin bana uygun olan, bana karşıt olan kareleri terk etmesini sağlayacağım. Ve onun hatalı bir kareye gitmesini, benim işime, avantajıma gelen bir kareye gitmesini sağlayacağım. Bunu ne şekilde yapacağım? Şah C dört yaptım ben. Şimdi maksadım şu. Şöyle bir üçgen manevrası çizmek. Bunu şah D dört ile de yapabilirim ben. Gene bir üçgen manevrası çizebilirim. Şah C dört yaptım ve üçgen manevrasını şimdi gerçekleştireceğim. Siyah ne oynarsa ben her oynadığı şeye rağmen gene şah D dört yaparak üçgen manevrama devam, devam etmem lazım. Ben kırmızıya gittim. Mantıklı olan şey onun da kırmızıya gitmesi. Eğer kırmızıya gitmeyip yeşil kareye giderse artık üçgen manevrama gerek kalmadı. O benim karşıtını bildiğim kareye gitti. Ben de C yedinin karşı olan C beşe giderim. Terk etmek zorunda kalır B altı karesini ve kritik kareye girerim. O nedenle yeşil kareye gitmek hata. Kırmızı kareye gidecek çünkü ben kırmızı kareye geldim sarı kareden. Kırmızı kareye geldi. Şimdi benim yapacağım şey şu. Eğer sarı kareye gidersem ya da yeşil kareye gidersem her ikisinde de konumu başına döndürmüş olurum. Çünkü rakibim sarı kareye gidersem sarı kareden beni karşılar. Eğer ben yeşil kareye gidersem o da yeşil kareden beni karşılar. Ama o kırmızı kareye gitti. Ben gene kırmızı kareye gidebiliyorum. Ben de kırmızı kareye gittim. Şimdi rakibimin iki hamlesi var. Ya sarı kareye gidecek ya da yeşil kareye gidecek. C sekize gidince ben birbirinin karşıtı olan kareleri biliyordum. C sekiz karesinin karşıtı olan kare D beş karesiydi ve artık oyunu kazanabilirim. Kırmızı kareye giderse eğer ben de kırmızı kareye geliyorum. Hamle sırası rakibimde. Gelişinde piyonumu sürüyorum ve artık oyunu kazanıyorum. E, kırmızı kareye gitmek zorunda mı? Hayır. Yeşil kareye giderse de yeşil kareye geliyorum. Rakibim geriye gittiği zaman piyonu kazanıyorum. Sonrasında da piyonumu tutuyorum ve oyunu kazanıyorum. Dikkat ederseniz burada üçgen manevrasını aynı renkteki iki kare, tekrar göstereyim bu kareleri.
Aynı renkteki iki kare üzerinde üçgen manevrasını yapabiliyorum. Ya da bu üçgen manevrasını bu şekilde de yapabilirim. Aynı renkteki iki karede hareket ettiğim zaman rakibimi artık renklerinden bir tanesini bırakmaya zorluyorum. Tabi satranç oyununda maalesef kareleri sizin renk renk işaret etme şansınız yok. Fakat daha görünür olsun diye ben bu şekilde yaptım. Sizin aklınızda sürekli olarak işte D beş karesinin karşıtı olan kare C sekiz karesi, pardon D beş karesinin karşıtı olan kare C sekiz karesi, C beş karesinin karşıtı olan karesi kare C yedi karesi, D sekiz karesinin karşıtı olan kare D altı karesi, aynı zamanda D sekizin karşıtı olan karesi kareler D dört ve C dört. D dört ve C dört yan yana, o zaman benim burada hamleyi rakibime bırakmak için, hamle sırasını rakibime bırakmak için bir üçgen manevrası yapma imkanım var diye bunların hepsini düşünmeniz lazım. Dediğim gibi uygun kareler teorisi, karşıt haneler te- teorisi satrançtaki en zor konulardan bir tanesidir. Fakat öğrendiğiniz zaman gerçekten çok işinize yarayacak. Çünkü bunlar olmasa konum çok çok daha karışık. Yani hangi karede olmam lazım, rakip neredeyken ne yapmam lazım çok daha zor. Tek tek hesaplamanız lazım. Şah C yediye gelirsem rakip C beşe gelir. E ben ne yapacağım? D altıya gelsem zaten üçgen manevrasını bulmanız neredeyse imkansız. Eğer karşıt uygun haneler teorisini bilmiyorsanız. Ama gerçekten elinizi çok güçlendirecektir. Satranç oyununun belki de en zor kavranan konusudur. Fakat örnekleri yaparak, alıştırmalar yaparak karşıt haneler ne diye çalışmış olduğunuz etütlerde kendi kendinize sorarak e, geliştirebilirsiniz. Önce kritik anahtar kareleri bulacaksınız. Kritik anahtar kareleri bulduktan sonra bu anahtar karelere girmenizi rakip nasıl önler? Siz nereden girersiniz, rakip nasıl önler? Burada kritik hane fark ettiyseniz B altı hanesiydi. E, rakip benim buraya girmemi nereden önler? C yediden. Ben nereden girerim? C beşten. E o zaman bunlar birbirinin karşıtı olan haneler. E ben biliyordum ki altıncı sıraya ulaşmış olan bir piyon durumunda eğer ben o pozisyonu ele geçirebilirsem o zaman konumu kazanabilirim. O temadan bildiğim üzere derim ki ben opozisyon durumunu sağlayan D sekiz ve D altı kareleri birbirinin karşıtı olan kareler. E sonrasında ben iki tane zaten birbirinin karşıtı olan kare buldum. E benim bu karelere gitmemi sağlayan kare hangi kare? D beş. Rakibin gitmesini sağlayan kare hangi kare? C sekiz karesi. E o zaman bunlar da birbirinin karşıtı olan kareler.
E, benim D beş ve C beş karelerine gitmemi sağlayan burada iki tane kare var. Bu kareler de rakibin C sekiz ve C yedi karelerine gitmesini sağlayan C sekizin, pardon D sekizin karşıtı olan karelerdir. E ben burada bir üçgen manevrası yapabilirim. Bunu işte yavaş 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 özümseyeceksiniz. Yavaş yavaş oturacak bu. Başlangıçta eliniz, önünüze bir tane kağıt alabilirsiniz ya da bilgisayardan benim işaretlediğim gibi işaretleyebilirsiniz. Ve yavaş yavaş basit konumlardan zor konumlara doğru çalışarak karşıt haneler teorisini geliştirebilirsiniz. Üçgen manevrası dediğim gibi çok basit. Önemli olan şey sizin üçgen yapabileceğiniz iki tane yan yana bulunan aynı renkteki kare. Aynı karşıt kare. C sekizin D sekizin karşıtı olan C dört ve D dört gibi iki tane kare bulduğum zaman ben üçgen manevrasını gerçekleştirebilirim. Bu videomuzu burada bitiriyorum. Bir sonraki oyunumuzda karşıt hanelerle ilgili örneklerimize devam edeceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli satranç severler ailesi.